Bir lokmacık yemedin yavrumu. İştahın mı yok, e?
Kim bilir ne haldedir şimdi. Zeliha. Ağzına bir şey koyabiliyor mudur? Yemeği bırak. Kim bilir hangi dağın başında. O uğursuz heriflerle. Ne suçu vardı? Vicdanları yok mu bu adamların?
Rahatsız etmiyorum ya.
Ne rahatsızlığı pasamı?
Hazırsan derse başlayalım. Ama bir kahve ikram ederseniz dersi geciktirebiliriz.
O zaman hemen ocağı yakalım.
Uygunsuz bir zamanda mı geldim?
Ne münasebet kale?
Gülsüm? Yoksa sen...
Bir şey yok. Gerçekten.
Lütfen eğer yardım edebileceğim bir mevzuysa...
Zeliha.
Melek gibi bir kız. Tertemiz. Hiçbir günah yoktu. Şimdi ne halde Allah kahretsin. Bizse burada beklemekten başka.
Dersi daha münasip bir zamanda yaparız.
İki lokma bir şey ye kızım. Hadi.
Mehmet burada mı?
Evde değil mi?
Yok. Tüfek de yerinde yok.
Yoksa...
Daha yarası iyileşmeden.
Belliydi. Durduğu yerde iyileşmeyecekti yarası.
Allah yardımcıları olsun. Hepimizin yardımcısı olsun.
Sıtkı, Ömer Çavuş.
Emredin kaymakamım.
Emredin kaymakam bey.
Şu kız kaçırma meselesi bir gelişme var mı?
Elimizden geleni yapıyoruz ama...
Demek ki daha fazlasını yapmak gerek Ömer Çavuş.
Daha fazlasını mı?
Aramalara bizzat ben de katılacağım.
Yani dağ bayır.
Evet, dağ bayır.
Aman kaymakamım, oraları pek size uygun değildir.
Koca kaymakam dağlarda eşkıya peşinde.
Hemen hazırlanın.
Ben de mi?
Ben gidiyorum. Sen niye kalasın ki?
Ben gidip askerleri hazırlatayım.
Hay Allah'ım, dağ başında.
Şey, bir istirham olacak Sıtkı Efendi. Hani dağda bayırda ısırgan otu, ebe gümeci gibi şifalı otlar bulursanız.
Rüstem.
Fişekliği de şöyle çapraz takarsanız. Allah!
Sana bunun hesabını sorarım ben Rüstem.
Dönüşte inşallah.
Kaymakamım, Rüstem bu ulvi görevde bizi yalnız bırakmak istemiyor.
Ne yapabiliriz?
Oraları avuç içi gibi biliyormuş kaymakamım. Bize mihmandarlık eder.
Tamam, gelsin.
Ne oldu acaba?
Fena bir şey yok inşallah.
Kaymakam Bey meseleye bizzat el koydu.
Hangi meseleye?
Kaçırılan kız meselesi. Kaymakamımla beraber çözeceğiz.
Yolumuz uzun.
De. De.
Oh, Allah yardımcıları olsun. Hristemu.
Nereye? Sakın daha gidiyorum deme. Aman bre astelemu, ismi bu yaptığın. Sende hiç kafa yok mu bre kızım?
Kaptan, ben kararımı verdim.
Vermişmiş. Hiçbir yere gidemezsin.
Engel olma bana kaptan.
Silah kusandın da efe kesildin başımıza he?
Çekil kaptan.
Kadın başına ne işin var dağda?
Orası beni ilgilendirir.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Asemu, bırak kolumu.
O kadar uzun boylu değil. Benim sözümü dinleyeceksin. İstesen de istemesen de.
Affet kaptan. Ama anla beni.
Olimpiya! Olimpiya dur Olimpiya! Of Olimpiya bre, of Olimpiya!
Diyelim su bulduk. Nasıl taşıyacağız?
Burada taşırsın. Hanım, pazara çıkıyoruz. Bir isteğin var mı? Bağla şunu.
Kaçacak hali mi var? Baksana şuna.
Tedbiri elden bırakmamak lazım, hadi.
Bu taraftan gideceğiz.
Ee.
Kaymakam Bey. Atları burada bırakacağız.
Beğendin mi yaptığını?
Beğenmiş gibi bir halin var mı Rüstem?
Hadi kendini yaktın, beni niye yakıyorsun?
Herkes hazır mı?
Kaymakam Bey, adamlar eşkıya. Acımaları yok. Kendi arkadaşlarını vuran bizi haydi haydi vurur.
Ne geveliyorsun Ömer Çavuş?
Biraz mesafeli olmak lazım. Böyle cengaver gibi.
Ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız.
Hadi hadi.
Hadi yürü.
Çabuk olun.
Oradalar.
Allah kahretsin, kızdan uzaklaşıyoruz.
Unut kızı, bizi öldürecekler.
Kız bizim teminatımız. Yanımızda olursa...
Mağaraya dönemeyiz.
Ya kız konuşursa?
Ben adım atmam.
Biriniz gidecek.
O zaman sen git.
Koşu çabuk.
Yettim Zeliha. Yettim.
Daha hızlı.
Yürüyün hadi yürüyün.
Dağılalım.
Ahmet. Mevzi alın.
Kabak gibi ortadayız.
Ne yapacağız? Bu taraftan.
Yakalanacağız. Bitirecekler bizi.
Konuşma! Ateş et hadi!
Bu taraftalar.
Eceliniz geldi.